Çinliler ilginç bir proje geliştirdi. Trafik sıkışıklığını rahatlatmak amacıyla içinden araba geçen 3D Express Coach isimli otobüs tasarlandı. 3 boyutlu proje daha az enerji tüketerek toplu taşımayı sağlıyor. Proje kapsamında 3 boyutlu otobüsün altından geçen arabaların 2 metreden yüksek olmaması gerekiyor. Ancak bu otobüsler için yeni yol yapılması ya da var olan yolların bu otobüslere göre düzenlenmesi de gerekiyor. Yolcu taşıma kapasitesi 1200 ila 1400 kişi olan otobüs saatte maksimum 60 kilometre hız yapabiliyor.